Herkese selam. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve umarım iyisinizdir diyelim. Bugün açılımımızın konusu burada gördüğünüz tüm soruların hepsini aklındaki kişiye sormak istiyorum. Açılıma ve enerjime dahil olmak için beni takip etmeyi unutmayın ve en önemlisi lütfen benimle beraber odaklanın. Aklımızdaki kişileri bir düşünelim, bizde bıraktığı izlenimi bir düşünelim ve o yüzünü aklımıza getirelim. Ve ona bir soralım bakalım. Beni unuttun mu diyelim. İlk sorumuzdan başlayalım. Şifa olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk etapta size şöyle bir şey söylüyor. Ben ne üzüntümü belli edebiliyorum, ne sevdiğimi belli ediyorum, ne gerçekten hani duygularımı belli edebiliyorum. Hiçbir zaman tam olarak kendimi ifade edemeyen bir insanım. Kendi duygularımı göstermekten çekinen bir insanım diyor. Bunların haricinde baktığımız zaman hani beni unuttun mu sorusunu kısaca bir düşündüğümüzde şöyle bir şey söylüyor. Seni ne unutabildim, ne unutmayı istedim. Ama bu süreçte tabii ki sana sadık da çok fazla kalamadım. Yani hani birazcık diğer seçenekleri de değerlendirdim diyor. Çünkü sen benden gitmiştin. Yani ilişkimizi noktalayan kişi sendin. Beni kapıya koyan da sendin. Daha sonradan belki siz hatta yeniden konuşmuş olabilirsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Ve sizin tarafınızdan çok fazla istediğini bulmuş değil gibi görünüyor. Bu yüzden de birazcık hem çevreyi deniyor hem de sizi unutamıyor gibi çıktı. Yani daha doğrusu ben seni unutmak da istemiyorum. Çünkü sen benim için özel bir yerdesin diyor. Arkadaşlar şimdi bu kişide daha farklı bir izleniminiz olabilir sizin. Belki hayatına girmiş diğer erkeklerden, diğer kadınlardan bir tık daha yüksek potansiyelde bir insan olabilirsiniz. Yüksek potansiyelde olmasanız bile onda hissettirdiğiniz duygu farklı olmuş. Yani çok fazla sevdiğinizi göstermiş olabilirsiniz. Kendinizden çok fazla ödün vermiş olabilirsiniz. Ve ilk defa bu kişi kendini bu kadar çok sevilmiş gibi hissetmiş olabilir. O yüzden emin olun zaten sizi unutamaz. Hani maksimum ne olur? Birileri gelir, onlarla görüşür ama böyle gece başını yastığa koyduğunda işte böyle birisi vardı falan der yani. Ya da arkadaşlarıyla bir vakit geçirdiğinde ilk önce sizin adınız geçer diyebilirim. Kısacası sizi unuttu mu sorusuna arkadaşlar, hayır seni unutmadım, zaten ben seni unutmak istemiyorum ki diyor. Peki hayatında biri var mı diye soralım ikinci bir sorumuz olarak. Net olarak birisi ama görüştüğü A, B, C kişisi değil. Net olarak hayatında birisi var mı? Uzun süredir eğer ki iletişiminiz yoksa.
Hayatında net olarak biri olduğunu düşünmüyorum bu kişinin. Çünkü duygusal açıdan bağlanmakta cidden zorluk çeken bir insanla karşı karşıyayız. Yani belki hani başka birine gitmiştir, işte bir denemiş olabilir ama o sizde bulduğu şeyi, duyguyu, enerjiyi, çekimi, tutkuyu başka kişilerde bulamıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü hani böyle tamam bir yandan evet hayatıma devam etmek istiyorum. Hani gerçekten hayatıma böyle birini almak ya da onunla bir uzun süreli bir birliktelikten sonra evlenmek istiyorum diyor olabilir. Fakat büyük ihtimalle size yaptığı haksızlığın karmasını yaşıyor olabilir. Çünkü nereye giderse gitsin hep bir umutsuzlukla sonuçlanıyor gibi. Ya karşısındaki kişi onu çekmiyordur, hani kötü huyları falan vardır. Ya da kendisi bağlanmakta zaten zorlandığı için sürekli olarak bir şeyler hep yarım kalıyor gibi. Yani net olarak bir ilişkisi olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki kişiye özel açılım değil, herkesin enerjisi aynı değil. O yüzden kolektife bir açılım yaptığımız için çoğu aklınızdaki kişilerin hayatında birileri, en azından net birisi diyelim, yok gibi görünüyor. Ama beni unutmadığını anladım. Hayatında net birisi de yok. Beni stalkluyor musun? Bana bakıyor musun? Beni bir yerden izliyor musun? Ya da benden haber alıyor musun diye bir soralım. Evet. Yani iki kartla ben buna evet derim direkt. <laughs> Bu karta bayılıyorum burada. Her şey yolunda falan diyor. Elinde de telefon var kızın. Yani gerçekten inanılmaz. İkisi de normalde kılıç onlusu bunların arkadaşlar. Birisinde her şey yolunda yazıyor. Diğeri direkt kılıç onlusu olarak geçiyor. Bu kadar kart açmam benim için yeterli. Gerçekten sizden sonra hayatına odaklanamamış bir eril ya da bir dişil enerji görüyorum. Aklı tamamen sizde, sizinle olan anılarınızda, sürekli olarak geçmişi düşünen bir insan. Özellikle şu sıralar bence birçoğunuz ondan bir adım alabilirsiniz. Yani tamam sizi unutmuyor. Hatta bunu direkt soralım. Bana adım atacak mısın diye bir soralım. O da zaten sorularımız arasındaydı. Ve direkt adım atmakla alakalı bir kart geldi. Çünkü çok belli enerjiden. Siz siz olmayı artık daha fazla kaldıramayan, size yeniden eğer ki daha önceden de bir adım olduysa yeniden bir adım atmak isteyen bir insan ve büyük ihtimalle bu adımı atacak gibi görünüyor. Ve son olarak şunu sormak istiyorum. Yeniden olurumuz var mı? Tekrardan barışacak mıyız diye bir soralım. Benim için en önemli soru bu çünkü. Hani tam okey bakarsın edersin belki işte sürekli beni düşünürsün, bensiz yapamazsın ya da bensiz mutsuzsundur. Ama bir yerde yeniden bir hikayemiz başlayacak mı? Benim için en önemli soru bu. Yeniden olur musunuz yeniden?
Çok zor. Çünkü arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Tamam, size yeniden bir adım atacak olabilir fakat ilişkiniz ne için bittiyse, arada bir ihanet, yalan, sizi ciddi manada üzen şeyler yapıldıysa bu durumu yeniden tekrar edebilir. Yani tamam siz çok mutsuzdur ama bir yerde de böyle sizin değerinizi hala bilmeyecek olabilir. Çünkü huyundan vazgeçmeyecek gibi görünüyor. O yüzden hani yeniden barışmaya yönelik değil de sadece pişman olan ama huyundan da vazgeçemeyen bir insan, bir enerji, bir karakter gibi düşünebilirsiniz karşınızdaki kişilere. O yüzden net bir barışma olacağını düşünmüyorum. Ama sizin istediğiniz adımlarda size geleceğini düşünüyorum. Çok net aslında bazı şeyler yani. Bu şekilde. Umarım şifa olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.